Evet arkadaşlar. Geçen traktörümüz bayılıyordu. Nefes nefese de kaldım. Kahveden geldim şimdi. Traktör almaya geldiler. Mazot bitmeye yakınmış. O yüzden dolayı şey olmuş. Mazot koymamış arkadaş. Şimdi işte gene de traktörü göndereceğiz. Yazılımını güncelleyecekler. Bir de yazılım atacaklar. Yükseltecekler şeyini. Öyle vereceğiz. Şimdi servis geldi, alacak. Dün aradık, bugün geldi. Yani servis konusunda iyi hemen. Şeyi var yani. Hemen hızlı şekilde şey yapıyorlar. O çamurda batakta gördüğünüz gitmiyordu. Mazot zaten azmış. Büyük ihtimalle mazottan ama gene de aradık, geldi. Şeyini güncelleyecek. Gönderdi mi geldi mi onu da çekeceğiz. Şimdi traktörü yükleyecek. Geçen görmüştünüz videoda bayılıyordu. Mazotu azmış. Arkadaş mazot koymamış. Ondan yemiyordu. Şimdi mazotu koyduk ama gene de bir sistemini güncelleyecekler. Yazılımını yükseltecekler. Bilgisayara girecek traktör. Yazılım atılacak. Onda da bakacağız zaten güç artışını falan. Daha yeni traktör olduğu için aslında biraz daha beklemek lazım ama bunlar yazılımlı olduğu için pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yazılımını güncelleyecekler. Güncelledikten sonra da getirecekler. Arkadaşlar dün aradık servisi, hemen bugün geldi. İşte bugün gelince hemen verdik. Şeyimiz rahat yani. Şimdi yükleyeceğiz. Servis kolaylığı var yani. Adada servis. Buraya 50 kilometre. Yazılımını güncelleyecek. Ya yazılımını güncelleyecek, yarın getirecekler. Tamam.
Bunlar bilgisayara mı sokulacak mı şimdi?
Vallahi ustamız bakacak.
He. İyi bakalım. Yükledik traktörü.
Ustamız onu ayarlar. Artık ne yapacaksa o bilir yani.
Yani
Anladın mı?
geldiğinde de videoyu çekeceğiz.
Ay bismillah.
Şimdi traktörü gönderiyoruz. Geldiğinde de performansını falan çekeceğiz. Hep beraber onu da göreceğiz. Aslında ben arkadaşıma dedim biraz daha açılsaydı iyi olurdu. Hani. Ama olsun. Yazılım atılsın bakalım, ondan sonra göreceğiz nasıl olacak, nasıl gidecek. Gitsin bakalım. Geldiğinde de videoya çekeceğiz. Test edeceğiz. Evet arkadaşlar, traktörümüz geldi. Rıdvan yıkamışlar bunu ha. <laughs> Çamur içinde gönderdik, yıkayıp da göndermişler bir de. Arkadaşlar dediğim gibi çekişte bir sıkıntı vardı. Pompayı herhalde pompayla oynamışlar. Ondan dolayı sıkıntı çıkardı. Daha sıfırdı. Dün öğle de verdik, bugün geldi ertesi gün.
Şimdi
Gene öğlen.
Samet'e bir arıza vardı, tamam mı? Adam bana dedi ki burayı yıkayayım dedi, tamam mı? Arabası arızaya gelmiş dedi. Dedim yıka ama dedi şu kadar para.
Anasının gözü.
Tamam mı?
Dur oğlum, belki bizden de aldı. <laughs>
Ben şeyine kadar öyle gelmez.
Ağırlıkları demiştim, bakayım takmışlar mı acaba?
Ağırlık yok.
Öne ağırlık takacaktılar.
Hangisi ağırlık?
Aha takmış takmış.
Ha, kılıf.
1, 2, 3. Kılıf elinde yokmuş herhalde. Onu da dedim de demek ki yok elinde. Evet arkadaşlar. Ah.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
22.
Ağırlık da demiştik ondan
Ne olur lan 23?
Selamun aleyküm.
da. Aleykümselam, hoş geldin abi.
Aleykümselam.
Hoş bulduk gençler, nasılsınız?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Evet. Allah iyilikler versin.
Şimdi indirdik mi de deneyeceğiz traktörü. Bu arkadaşımızın traktör.
Ne yaptınız siz bu motora ya?
Ha?
Ne yaptınız siz bu motora?
Ne olmuş onu anlamadım.
Siz ne yaptınız ama önce ben soruyorum.
Biz bunu hiçbir şey yapmadık.
Ne bir şey yapmadık.
Yapmışsınız, yapmışsınız.
Yapmadık. Ne yapılmış?
Oynanmış mı?
Mazotunu bitirdiniz mi motorun?
Mazotu bitti.
Nereye söktünüz?
Nereye söktük o zaman?
<laughs> Niye bir şey yapmadım diyorsun?
Hayır, onu ben söyledim ona ama.
Ama o ondan önce de vardı
Şu
Ondan önce olmaz o.
sıkıntı.
şeyi söktüm, vidayı.
Sen bundan hiçbir şey sökmeyeceksin. Kontağı açık bırakacağım. Koyacağım mazotu. Basacağım marşa.
Yaptık öyle. Bu bana zaten dedi ki öyle yap diye.
Söktüğün için havalı olmuş. Ondan gaz yemiyor motor.
Hayır, o olay, o gaz yememe olayı zaten ondan önce.
Belki o aşağıda gittik ya, belki mazot da bitiyordu olabilirdi abi ben giderken üstünde.
Ha bir de şu var bak. Mazot lambası yandığı an mazotunuzu koyun. Mazot yetersizliğinden diyor.
Ha, baloncuk baloncuk giderse olabilir.
Tamam mı kardeşim? Heh. Sallandıkça bir geliyor bir gidiyor kardeşim.
Çünkü biz aradığımızda onu sökmemiştik.
Neyse.
Bilgisayara soktular mı bunu acaba?
Vallahi usta bilir, ben ona belki bilmem.
Ha, bilgisayara bakarız.
Sadece onu öğrendim. Hani sökülmüş orası.
Neyse şey yaparız onu ya.
Yok ben ama onu söktük.
Yani mümkün mertebe mazotunu dolgun kullanın. Lamba yandı mı koyun. Şimdi niye?
Aynen.
Sallandıkça yetersiz gelir mazot.
Bu biraz da deposu büyük ya.
Farkındasınız yani.
Aynen.
Bunda şey mesela
Ne?
Mazot yetersiz geldiği
hava yaptığı zaman
Hiçbir şey yapmayacağım.
için.
Koyacağım mazotu, açacak kontağı. Biraz basmadan kapat.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Tekrar bekle.
Bak traktör geldi bak. Rıdvan'ın uşağı.
Birkaç kereden sonra bir daha yapın.
o şeyle mesela
Çalışır yani. Hiçbir yere sökmeyin.
Ha biraz bekleyeceksin.
O bakmalı o. Eski modellerde tamam öyle.
Buna biraz bekleyeceksin.
He.
Biraz bekleyeceksin hacı.
Açacağım. Koyacağım mazotu, bekleyeceğim. Kapatacağım, açacağım, bekleyeceğim, kapatacağım.
Aynen.
Basacağım marşa, çalışmadı mı? Kapat. Tekrar açık bırak kontağı. Bir dakikaya yakın veya 60-50 saniye, 40 saniye.
Mazot azdı o zaman. Pompayı arkadaş sökmüş oradan hava alma eski kırklar gibi.
Bastıkça bastıkça alacak o. Güzel mazot kullanmıyor.
Artık bakalım mazot yetersizliğinden de yapmış herhalde. Yapılmış. Olsun bakalım.
Mazotsuzluktan da yapar. Sallandıkça yetersiz geliyor.
Ya bunları yarının üstünde kullanacaksın artık şeylerini.
Heh, yok, lamba yanar yanmaz koyun mazotu ya.
Tabii.
Depo büyük. Sallanıyor. Şamandıra çekemiyor. Çekemeyince ne yapacak? Mazot gitmiyor.
evet.
Aynen. Çektim onu. Ha. Öteki.
Ne olmuş ki onun orasına?
Neyin neresi?
Dedin ya orada ne arızası olmuş?
Arıza yok ya. Civatayı söktüğünüz için havalı çalışıyor.
Hı.
Gerçi usta size bilgi vermiştir veya Kadir demiştir size.
Yok Kadir abi aradı da parça değiştirdi.
Tamam. Bir şeyler yapmışlar işte.
O havayı alıp mazot koyduktan sonra buna şu an
Abi.
Bak şimdi güzel durmuş Rıdvan.
Bak bunda gene mazot az. Bak çalışmada biraz geç alıyor. Niye alıyor? Mazot yetersiz geliyor.
Bunu bir fulle sen.
Ha, bunu bir koy biraz mazot, öyle çalışın abi.
mazotu koyacağız.
Sizden ricam o. Mazotu dolgun olursa sorun yaşamazsınız.
Hep bu Rıdvan'ın yüzünden.
Buna kaç tane daha ağırlık eklenir?
Kanka bak ben şahsen gövdeye ağırlık eklenmesine karşıyım.
Ne olur lan onun ağırlığı?
Şeye vuracaksın. Lastiklere su vuracaksın.
O ayrı bir şey de ama faydası var.
Ya faydası var da.
Niye biliyor musun? Yolda, bozuk yolda oynatmaz fazla.
Tamam doğru da.
Mesela az mı lan onun?
Senin dediğin çok iyi mantıklı.
Gövdede
Suyu koydun mu rahat eder.
aynen gövdeye koydun mu hep buraya biniyor yük.
Hem ön takımı bozmazsın hem daha rahat olur.
İyi değil aslında. Lastikte oldu mu direkt lastikle yol arasında olur.
Heh. Heh.
Daha iyi olur.
Aynen öyle.
Hem o dünyanın şeyini alıyor ha, ağırlığı.
Aynen. Alır alır.
İlyas'ınki hiç kafa dikmiyor.
Kaç kilo yapar?
Ha?
Yapar mı 100 kilo?
Oğlum ama düşün işte doluyor da ikisi. Ne yani bayağı alıyor lan.
100 kilo yapar mı?
Yapar.
Ne oluyor orada bir takıntı var ya.
O şey ya o ya.
<laughs>
Ondan. Gövdeye koymayacaksın ağırlık. Çünkü gövde de iyi değil. Dediği ön hani yük çeker şey olur. Top atıyorum bir şey çeker kafa vurur yere düşür.
Bu tekerlerin mesela badanaja asıldığında fark zorlar mı? Bak tekerdeki ağırlık.
Neyi? Ha, arabada aslında ağırlık çok, çok şey değil aslında. İyi değil çok ağırlık olması. Araba kendini taşıyacak.
Ben oradan arkalıktan çıkarken kafa kaldırıyorum.
Kafa diker. O dediğim gibi suyu basarız onlara, o zaman dikmez. Bir de lastik jantları açarız, döndürürüz. Dışa çıkarırız onları.
Ne oluyor açık oldu?
Daha güzel oluyor o zaman. Bizimkini açtık da hem turunu biraz fazla olur.
Arkalar açık herhalde.
Ha? Yani normal onlar. Bunların şeyi. Traktörümüz gelmiştir. Mazotsuzluk biraz sıkıntı yaşatmış pompaya. Biraz da yeni olduğu için. Daha kaç? Daha kaç? 28 saatte mi lan bu? Daha 28 saatte hem. Aynen 29. Bakalım gaz nasıl yiyor. Ama dediği gibi mazot lazım.
Giderken hanginizden yemek yiyeceğim ben?
<laughs>
İki kişiden bir kişi olsun artık. Ben gidiyorum kardeşim.